Yol arkadaşım. Yol arkadaşım. Yol arkadaşım. Yol arkadaşım. Gözün yolda, kulağın yol arkadaşımda olsun.
Evet arkadaşlar, videonun devamı. Sabah oldu. Ben de işimi teslim ettim. Elhamdülillah sağ salim. Manzara güzel. Kar yağınca tabii bambaşka oluyor. Hele ağaçların olduğu yerde manzara çok daha güzel oluyor. Evet, iş yok. Şu anki geldiğim yerde. Gelirken yolda da bakarak geldim. Maalesef iş gözükmüyor. Artık ne zaman çıkar bilmiyorum. Yarına mı çıkar, bugün akşam mı çıkar? Şimdi yine truck stop'a gidiyorum. Allah'tan yakında var yani iki tane. Bir tane TA dediğimiz bir yer var. Bir tane de Lowe's. İkisi de truckların durduğu, benzin aldığı yer. Lowe's'u tercih ediyorum ben. Orası daha temiz oluyor. Çalışmayan bir makinesi olmuyor. Diğerlerinde TA'in benzin alırken de pompalarından genelde çalışmıyor. Ya def çalışmıyor. Bir sıkıntı mutlaka yaşıyorum. Görüyorsunuz manzara ne kadar harika, güzel. Aslında insan aşağı inip orada resim çekilesi geliyor, video çekesi geliyor ama tabii arabayı koyacak yer yok burada. Ağaçların önünde güzel olurdu resim çekilmek. Evet, şu anda Amerika genelinde kar yağışı var. New Jersey ve South taraflarda, Maryland tarafında, Virginia tarafında yağmur var. Oralarda yağmur gözüküyor. Diğer yerlerde hep karlı. Yollarda çok büyük sorun yok. Yani genelde önlemlerini önceden aldıkları için akşamdan başlıyorlar. Kar yağmadan 4-5 saat önce tuz atmaya başlıyorlar. Özel kampaniler, özel şirketler yapıyorlar arkadaşlar bunları. Yani bizdeki gibi devlet bazında veya belediyeler bazında değil. Yani şöyle örnek vereyim. Örneğin bizim ilçemiz sizin kurmuş olduğunuz bir şirketle, temizleme şirketiyle anlaşıyor. Ona parasını ödüyor. Siz yolu nereye artık sizin kapsıyorsa, hangi alana, hangi bölgeye, oralarla tuzluyorsunuz, temizliyorsunuz kendi bölgenizi ve bunun karşılığında da devletten ya da işte town'dan dedikleri belediyeden ücretini alıyorsunuz. Alışveriş yerlerinde aynı şekilde yine anlaşmış oldukları özel şirketler temizliyor.
Bakın yine şu araç kar temizleme aracı. Pick-up var ya, bizim pick-up dediğimiz arkası açık. Genelde onlarla yapıyorlar. Bu da bir iş sektörü arkadaşlar burada gerçekten. İşte ağaç kesimi, çam kesimi, yaprak toplama, temizlik. Yazın bunu yapıyorlar. Kışın da aynı firmalar kar temizliği yapıyorlar. Yani kış sezonunda kar temizliği, yaz sezonunda ise ilkbahar gelirken işte yaprakları temizliyorlar, ağaçları kesiyorlar, buduyorlar. Ondan sonra evlerin önündeki veya işte devlete ait varsa havuzları açıyorlar. Şu an havuzları çadırla kapatılmış durumda. Havuzları temizliyorlar yazın. Bu da bir iş sektörü burada. Gerçekten kazancı da yapabilenler için güzel. Yani iş alanında burası yani akla gelmedik işler oluyor arkadaşlar. Aa, bu da yapılır mı dediğimiz, mesela bizim memleketimizde, ülkemizde hani bir evin önünde siz kullanmadığınız eşyaları satan birini ben henüz daha Türkiye'de görmedim. Ya ben bunları kullanmıyorum. Bir gideyim belediyeden izin alayım da evin önünde satayım. Bakın işte şu gelen araç kar kürüme aracı, bu da. Pick-up'la yapıyor. Evin önünde ben kullanmadığım elbiseleri satayım. İşte kullanmadığım eşyaları, mobilyayı satayım. Hani yeni yeni başladı. İnternet üzerinden insanlar taşınanlar koltuk gibi, mobilya gibi eşyalarını satanlar yeni yeni başladılar. İşte Letgo üzerinden falan ama evinin önünde yani bizim memlekette öyle bir şey yapsak aa delirmiş bu derler. Ama burada insanlar onları çöpe atmıyorlar. Çok ucuz rakamlara veriyorlar ve alanlar var. Yani gidip oraları gezip işte evlerin önünde ne satılıyor diye bakıp işine ihtiyacına görecek bir malzeme varsa insanlar alıyor. Dediğim gibi farklı farklı yani iş sektörleri de var. Açık artırmadan araba alıp o arabaları dışarıda satanlar var. O da bir ara Türklerin arasında bir yaygın bir işti. Sonra ne durumda şu an bilmiyorum.
İşte ödeyememiş, adam bankaya borcunu ödeyememiş, arabasını aldırmış ya da araba kazalı, kazadan çıkmış. Ya da işte adam, biz dediğimiz hani yedemin diyoruz yani, araba çekiliyor, adam arabayı bir daha almaya gitmiyor gibi vesaire araçları açık artırmada satıyorlar arkadaşlar. Ve gerçekten de iyi rakamlara araç bulabiliyorsunuz. Örnek vereyim, 20 bin dolarlık arabayı 2 bin, 3 bin dolara alıp çıkabiliyorsunuz bazen. Ha tabii bunun içinde herkes katılamıyor. Onun için de bir belge almanız gerekiyor. Vesaire, bu şekilde işler var. Gerçekten manzara güzel olduğu için dedim, videoyu tamamlamıştım. Veda da etmiştim videonun sonunda ama böylesi bir manzarayı da kaçırmak istemedim işin açıkçası. Ülkemiz bu sene sıcak geçiyor galiba. En azından benim bildiğim güney tarafı, Ege tarafı, bizim memleketimiz Ege bölgesi şu an, ama diğer tabii ki Doğu Anadolu'da mutlaka kar yağışları vardır ama buralar gibi değil zannedersem. Evet, videoyu sonlandırmıyorum. Bir Lowe's'a girelim. Hep beraber bir giriş yapalım. Bakalım orada durum nasıl? Kaç tane truck bizi bekliyor? Bir görelim istiyorum. Az kaldı. 2 dakika sonra oradayız. 1 dakika sonra oradayız. Biraz daha hızlanayım istersen. Evet, burada dinleneceğim, biraz uyuyacağım. Artık ne zaman iş çıkar, nereye gideriz onu da bilmiyoruz. Hayırlısı. Evet, geldik arkadaşlar. Hemen sağ tarafta. Evet, şu yeşilleri görüyorsunuz. Onlar da arkadaşlar artık elektrikli araçlar için bütün istasyonlara yerleştirilmeye başladı. Hemen hemen. Tesla alan arkadaşlarımız var. Onlarla Uber yapanlar var ve çok memnunlar.
Her zamanki gibi adamlar her yerde bunları da koymaya başladılar. Tabii öncülüğünü yapıyorlar teknolojide. Yani 20 dolarla 350 mile gittiğini söyleyen arkadaşımız var Tesla ile. Normalde bir depo şu an 50-55 dolar civarında doluyor. Ama diyor ki 20 dolarla ben işimi görüyorum. Hatta geceleri alırsam diyor biraz daha diyor şey oluyor. Ucuz oluyor diyor. Evet, görüyorsunuz trucklar var arkadaşlar. Parking lot da var. Ama ben aracı park etmeden benzinimi ben biraz önce almıştım. Yarım saat önce TA'de durup aldım. Orası daha uygun fiyat olarak. Burada duracağım arkadaşlar. Bir tuvalete gireceğim. Elimi yüzümü yıkayacağım. Sonrasında da inşallah yeri buluruz da yatışa geçeriz diye düşünüyorum. Evet. Evet, kullandığımız bir sistem var. Bilmiyorum Türkiye'de de böyle mi? Onu da göstereyim. Bu bizim arkadaşlar kaç saat kullandığımızı gösteren logbook dediğimiz. Şu an kapatıyorum kullanmadığım için. Saatlerimizi gösteriyor. Tabletten yapıyoruz bunu da. Türkiye'de ehliyeti galiba takıyorlardı zannedersem. Şu an nasıl bilmiyorum. Arabamızı da kilitleyelim. Evet, bu video yetiversin arkadaşlar. Bu uzun oldu ya. Dünden bugüne video çektim. Artık bu son veda edişim. <laughs> Hayırlı günler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Yol arkadaşım. Yol arkadaşım. Yol arkadaşım. Yol arkadaşım. Gözün yolda, kulağın yol arkadaşında olsun.